Aşkına yani şimdi ben sana evet dediğim zaman sen çok mutlusun. Ben her şeyi kabul ettiğim zaman bir kere hayır dediğimi dünyanın en kötüsü benim yani. Ben senin yüzünden kendimi yaşayamıyorum ya.
Hayır diyememek seninle ilgili.
Doğru. Sabaha kadar sen geliyorsun sevgilinle ilgili dert yanıyorsun bana, ben zaten buraya kadar doluyorum. Ertesi gün gidiyorsun sarmaş dolaş fotoğraf veriyorsun ona. Ben senin çöp kutun muyum ya? E ben olmasam bu ilişki yürümeyecek o zaman.
Bu dinlediğin ilişki sana hangi ilişkini hatırlatıyor?
Hepsini. Kime güveneceğiz Allah aşkına yani, kimseye bir şey anlatamaz olduk ya. Yani burada anlattığımı ben ertesi gün başka bir yerde duyacaksam ben kime bir şey anlatamıyorum? Kendi kendime konuşuyorum o zaman. Sırrımı bir tek ben tutuyorum ya bu durumda.
Neden özellikle güvenmeyeceğin insanlara çekiliyorsun? Senin güvenle ilgili meselen ne?
Ay abi sen de adam mı kaldı Allah aşkına? Orada hepimiz suçluyuz ya. Adam akıllı şurada bir öfkemizi boşaltamıyoruz yani.
Boş ver o şerefsizleri.
Doğru. Ha böyle gel işte. Bunları söyle. <laughs> Herkes şerefsiz.